Hudut boylarında görev yapmak üzere sözleşmeni alacaklar. Şimdi sizin e, evet sözleşmeliye gitsin mi? Belli bir süre belki ileride Türkiye'nin şartları buna uygun olabilir, e, verilebilir. Askerlik yapana bir maaş ödenebilir. Yani nitekim bu kanun içerisinde e, bu paralar nereye harcanacak da bir noktada öyle bir şey de var. Nedir? Bu para işte özürlülere, şehitlere, gazilere e, ve vazife malulü Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları, polislere, e, jandarma ve sahil güvenlikte dahil olmak üzere bunlardan verilecek. Orada bir başka bir şey daha var ve e, fakir, mağdur durumdaki olan askerlere, yani bunun içerisinden bu para hazineye irat kaydedilmeyecek, bir fona birikecek ve buralara yardım
Doğru.
Yani Maliye Bakanı'nın açıklaması hani bu daha yeri belli değil, onun kararını vermedik demesi biraz kafalarda soru işareti oluşturmuştu.
edilecek. Yani bir parça da orada. O ama şimdi o Bakanlar Kurulu bu kanunun özünde bunu yazıyor.
Yani söylenen buydu.
Ve bunun harcanmasına Bakanlar Kurulu karar verir diyor. Hı hı. Kanunda yazıyor. Aile ve Sosyal e, Planlamalar Bakanlığı'na ait açılacak ayrı bir hesapta muhafaza edilecek diyor. Kanun içinde var bu.